İkinci örnek, hakkında nakil bulunmayan ihtimale binaen yapılan tevil. Hakkında nakil bulunmayan ihtimale binaen yapılan tevil. Hatırlarsanız demeyeyim, hatırlarsınız. Sayfa 529'da Nas'ın 3 manada kullanıldığını ıstılahta orayla bağlantı kurmak lazım. Üçüncü anlamı hakkında nakil bulunmayan bir ihtimal. Yani zahir bir lafız var. İçinde bir ihtimal düşünülüyor ama o ihtimale ait bir delil yok. Şimdi buna örnek verecek. Hanefilerin bu meseledeki tevillerinden birisi de söz konusu olayın kadın sayısında bir sınırlamanın getirilmediği İslam'ın ilk devirlerinde cereyan etmiş olduğudur. Evet, şimdi Hanefiler kendilerine bunu bir karine olarak getirmişler. İtiraz zaten, yani daha doğrusu eleştiriş burada gelecek. Yani nereden biliyorsun öyle olduğunu? Yani elinde bir delil mi var? Bu takdirde iş şeriate uygun olmaktadır. Yani eğer sınırlamanın getirilmediği dönem olmuş olsa o zaman niye desin ki sen bu kadınlardan altısını boşa, dördünü tut? Yani sınırlama yoksa, eğer böyle diyorsa demek ki orada nikah fesholmuştur. Yeni bir nikah gereklidir. Bu böyle bir tevil olduğu zaman. İş o zaman şeriata uygun olur. Yani Hanefilerin yaptığı şeriata uygun olur. Kafirlerin batıl sayılan nikahları ise şeriata aykırı olanlardır. Mesela kadın sayısında bir sınırlama getirilmesinden sonra bir akitle 10 kadını birden nikahlamak böyledir. Yani fasit nikaha örnek veriyor. Biz deriz ki eğer bu tevil kabul edilecek olursa buna kıyas yapmak mümkün olur. Çünkü onların kıyası tıpkı iki yabancı kadını nikahlayıp sonradan bu iki kadının arasında süt kardeşliği bulunduğunun anlaşılması durumunda kişiye muhayyerlik tanınmaksızın nikahın merdut, yani reddedilmiş, geçersiz, merdut olması gibi bu nikahların hepsinin merdut olmasını gerektirmektedir. Bununla birlikte biz diyoruz ki bu hakkında nakil bulunmayan bir ihtimale binaen getirilmiş bir tevil olup, bakın esas kısım burası. Hakkında nakil bulunmayan bir tevil olup bize göre İslam'ın başlangıcında kısıtlamanın kaldırıldığı sabit değildir. Evlenen hiçbir sahabinin 4'ten fazla evlendiğine dair bir naklin bulunmaması bunu göstermektedir.
Evet, eğer böyle düşünürsek, sahabelerden, gerçi ben Ömer radıyallahu anh'un böyle bir rivayet okumuştum ama hatırlamıyorum, yani saatiyle ilgili herhangi bir şeyi hatırlamadığım için biz Gazali'nin kitabı üzerinden gidelim. Şimdi sahabelerden böyle bir şey yoksa o zaman neye göre diyebiliriz ki İslam'ın başlangıcında işte böyle bir şey serbestti, istediğin kadınla evlenmek. Daha sonra 4'le sınırlandırıldı. Şimdi buradan getirdiği sonuç Ebu Hanife'nin ya da Hanefilerin getirdiği bu delilin, bu tevilin delilsiz olduğunu ortaya koymak. Eğer bu 4'ten fazla evlenme mümkün olsaydı kadın sayısının sınırlandırılmasından sonra bunlar ayrılırdı ve kuşkusuz bu husus nakledilirdi. Yani sahabelerin evliliğiyle ilgili. Geçmişte olan hariç iki kız kardeşi aynı zamanda nikah altında bulundurmanız helal olmaz. Ayetiyle cahiliye dönemi kastedilmiştir. Tefsirde varit olan da budur. Yani iki kız kardeşle evlilik daha önce vardı. Ve bu ayetle bu yasaklandı. Ama dört evlilikle ilgili diyor ki böyle bir delil yok. Madem böyle bir delil yoksa o zaman Hanefilerin yaptığı bu tevil delilsiz bir tevildir. Çünkü Gaylan'ın nikahının kısıtlama hükmünün gelmesinden sonra olduğu nakledilmediği sürece hadis müstakil hüccet olmaz. Yani tek başına bir delil olmaz. Çünkü eğer hadis kısıtlama hükmünün nazil olmasından önce ise hüccet değildir. Yok eğer kısıtlama hükmünden sonra ise hüccettir. Bu iki ihtimalden birisi diğerinden daha evla değildir. Bir ihtimalin mukabilinde muarız başka bir ihtimal varsa bu ihtimal hüccet olamaz. Demek ki eğer böyle bir durumda bir ihtimal, yani nas, lafzı okudunuz, ondan bir başka ihtimal de gözüküyorsa, bu ihtimal de bir delille desteklenmiyorsa o ihtimal itibara alınmaz demek istiyor. Çünkü onu itibara alıp almamanız eşit gözüküyor. Yani bir taraftan almaya kalksanız elinizde delil yok. Haliyle burada almayı daha evla kılacak bir durum söz konusu değildir. Madem öyle, öyle bir ihtimal göz ardı edilir, ihmal edilir. Dolayısıyla böyle bir ihtimalden hareketle bir tevil yapılmaz. Demek ki burada bir sınırlama getirdi yani. Eğer lafız zahirse, yani ihtimal birden fazla ihtimale açıksa ve bu ihtimallerin en kuvvetli olan değil de diğerini ortaya koyucu, destekleyici bir nakil de söz konusu değilse veya karineler söz konusu değilse o zaman bu tevil edilemez sonucuna götürüyor. Yeni bir örnek, üçüncü örnek oldu bu da.
Nas'ı ya da Nas'ın bir kısmını iptal eden tevil. Demek ki bir tevil olacak. Bu Nas'ı tamamen ya da bir kısmını iptal edecek. Böyle bir durumda nasıl olur? Usulcüler Nas'ı ya da Nas'ın bir kısmını ortadan kaldıran her tevilin batıl olduğunu söylemişlerdir. Neden? Çünkü Nas dediğimiz zaman ihtimale kapalı. Haliyle siz bir teville onu devre dışı bıraktığınız zaman normalde manası açık. Olduğu gibi alınması lazım. Ama bu ikinci mana itibariyle hani nas için üç mana söyledi ya. Yani başka bir ihtimale açık olmayan, manası açık ortaya konmuş, tevile kapalı lafız. Dolayısıyla bunun herhangi bir teville bir kısmının ya da tamamının devre dışı bırakılması söz konusu olamaz, batıl olur. Örnek. İbdal meselesinde Ebu Hanife'nin tevili böyledir. Şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her 40 koyunda bir koyun zekat vardır. Bu ibdal bedel yani. Hani koyunun veya özellikle Ramazan'da hep tartışması olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde belli yiyeceklerden fıtır sadakası verilirdi. Bedeli verilir mi, verilmez mi? İşte mesele bu. İşte burada bir tevil yapılmış. Ebu Hanife'nin tevili zekatla ilgili ona örnek veriyor. Bunu çok güzel açıklamış. Yani özellikle bunu okuyacağım yani bu kısmın tamamını. İşte zekat da hep karşımıza geliyor. Hem fıtır sadakasında aklımıza karşımıza geliyor. Dolayısıyla buradaki teviller neye dayanılarak yapılmış, usulen nasıl yapılmış, buna nasıl bakmamız lazım? Doyurucu bilgiler var. Şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her 40 koyunda bir koyun zekat vardır demiş. Ebu Hanife vacibin koyunun bizzat verilmesi değil, hangi maldan olursa olsun koyunun kıymeti, miktarının verilmesi olduğunu söylemiştir. Bu bir tevil mi? Tevil. Niye tevil? Çünkü 40 koyundan bir koyun diyor. Ama Ebu Hanife diyor ki yani burada şöyle bir ihtimal var. Burada kastedilen 40 koyundan bir koyun değil, 40 koyundan bir koyunun bedeli de olabilir. Evet bir şey 40 koyundan bir koyun değil de 40 koyundan bir koyun derken hani koyunun kendisi de olabilir, onun bedeli de olabilir. Neden veriliyor? Çünkü ihtiyaç giderilsin diye veriliyor. Koyun da verildiği zaman ihtiyaç giderilir. İşte bedeli verildiği zaman da ihtiyaç giderilir. Haliyle o koyunun bedelini verdiğin zaman buradaki emri yerine getirmiş olursun. Şafii şu gerekçeden hareketle Ebu Hanife'nin bu tevilinin batıl olduğunu söylemiştir. Lafız koyun vermenin vacipliği konusunda nastır. Yani demek ki Ebu Hanife Şafii nasıl görmüş? Bunu nas görmüş. Nas görmüş ne demek? Tevili açık değil.
Başka şekil anlaşılmaz diyor. Bakın demek ki alimler bu tür noktalarda bu ihtilafa da düşebiliyorlar. Bir alim diyor ki bu nastır. Tevile açık değildir. Bir alim de diyor ki hayır bu zahirdir. Dolayısıyla tevile açıktır. Böyle bir ihtimalde söz. Özellikle alimleri anlamaya çalışırken buna dikkat etmemiz lazım. Ebu Hanife'nin tevili ise koyun vermenin vacipliğini dolayısıyla da nas'ı kaldırmaktır. Halbuki zekatı verin ayeti zekatı vacip kılmakta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her 40 koyunda bir koyun zekat vardır sözü de bu vacibi açıklamaktadır.